Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Arpin yüz miligram film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Arpin karton kutuda kırk ve seksen film kaplı tabletten oluşan blister ambalajlarda sunulur. Film kaplı tabletler sarımsı turuncu renkli yuvarlak bir konvekstir ve tabletlerin bir yüzünde yüz baskısı bulunur. Arpin pinaveryum bromür içerir. Bu antispazmodik olarak adlandırılan ilaç grubuna dahildir ve sizin bağırsak ve safra kanalınıza etki eder. Bağırsak uzun kaslardan oluşan yiyeceklerin sindirilmek üzere geçtiği bir kanaldır. Safra kanalı, safranın karaciğerden mide sonrasındaki bölüme açıldığı kanaldır. Eğer bağırsak ya da safra kanalı spazm geçirirse ve kuvvetli bir şekilde kasılırsa ağrınız olur. Bu ilaç spazmın ve ağrının rahatlatmasını sağlar. Arpin bağırsak ve safra kanalındaki tıbbi durumlardan kaynaklanan mide ve bağırsak şikayetlerinin rahatlatılmasında kullanılır. Bu şikayetler kişiden kişiye değişmekle birlikte şu belirtiler gibi olabilir. Mide ağrısı veya kramp, ishal, kabızlık veya her ikisi, şişkinlik ve yellenme. Arpin, bağırsak duvarındaki kasların gevşeterek etkisini gösterir. Arpin, karın ağrısı, bağırsak bozuklukları ve bağırsak rahatsızlıkları gibi irritabl bağırsak sendromu ile ilişkili belirtilerin tedavisinde ve hafifletilmesinde kullanılır. Arpin'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Arpin'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer pinaveryum bromüre veya Arpin'in herhangi bir bileşenine karşı aşırı duyarlıysanız Arpin'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Arpin'i çocuklarda kullanımı önerilmemektedir. Arpin'i doğru şekilde almanız önemlidir. Çünkü yemek borunuzu tahriş edebilir. Tabletleri her zaman yemek ortasında alınız. Tabletleri bütün olarak bir dolu su bardak ile yutunuz. Tabletleri ezmeyiniz, emmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Tabletleri yatar pozisyonda ya da yatmadan önce almayınız. Eğer yemek borunuzda problem varsa veya midenizin bir kısmı göğüs kafesinize doğru çıkmışsa, yani mide fıtığı varsa, Arpin'i söylendiği gibi doğru şekilde almanız gerekir. Arpin laktoz bir çeşit şeker içerir. Eğer daha önceden doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı intoleransınız olduğu veya bazı şekerleri sindiremediğiniz söylenmişse bu tıbbi ürünü almadan önce doktorunuzla temasa geçiniz. Altta yatan organik hastalığa bağlı mide ve bağırsaklarla ilgili hareketlilik bozukluğunun düzelmesi için kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Arpin'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Arpin'in yiyecek ve içeceklerle etkileşimine dair bir veri bulunmamaktadır. Arpin yüz miligram film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Arpin'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir.
Nefes almada zorluk, yüz, dudaklar, dil veya boğazda şişme gibi ilaca karşı alerjik reaksiyonlar, kızarıklık, döküntü, kaşıntı veya ürtiker gibi deri rahatsızlıkları, yutma zorluğu, hasta olma ya da hissetme hali, karın, mide ağrısı, diyare gibi yemek borusu, mide veya bağırsak rahatsızlıkları, yaygın yan etkisi baş ağrısı, karın ağrısı, kabızlık, ağız kuruluğu, hazımsızlık, bulantı. Yaygın olmayan yan etkisi, uykuluk hali, ishal, kusma, halsizlik. Bilinmeyen yan etkisi, aşırı duyarlılık, mide bağırsak rahatsızlıkları, yutma güçlüğü, deri rahatsızlıkları, döküntü, kaşıntı, ürtiker, deri üzerinde kızarıklık. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Arpin yüz miligram film kaplı tablet nasıl kullanılır? Yetişkinler için önerilen doz günde iki kez, sabah bir tablet, akşam bir tablettir. Doktorunuz gerektiğinde bu dozu günde üç kez bir tablete artırabilir. Uygulama yolu ve metodu ise Arpin'i doğru şekilde almanız önemlidir. Çünkü yemek borunuzu tahriş edebilir. Tabletleri her zaman yemek sırasında alınız. Tabletleri bütün olarak bir bardak su ile yutunuz. Tabletleri ezmeyiniz, emmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Tabletleri gün içinde eşit aralıklarla ve her gün aynı zamanda almanız tavsiye edilir. Her gün aynı zamanda almanız hatırlamanıza yardım eder. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda arpin kullanımı önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı doz yetişkinlerde olduğu gibidir. Arpin'in saklanması. Arpin'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.